Oha diyorum kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem. Bugün yine sizi çok etkileyeceğini düşündüğüm bir göz yanılması var elimde arkadaşlar. Bir ev yaptım ben. Strafordan kestim, biçtim. Yalnız bu ev perili bir ev arkadaşlar. Siz de birazdan göreceksiniz nasıl oluyor derseniz. Bu ev yer çekimine karşı bir hareket yapıyor. Hep birlikte nasıl olduğunu görelim. Yaptığım ev ekrana geldi. Görüyorsunuz şu anda evi. Evin çatısı var, duvarları var. Pencere koymayı unutmuşum. Biraz kutu gibi bir ev olmuş arkadaşlar bu. Şimdi bu ev enteresan bir ev demiştim arkadaşlar. Bakalım bu evin enteresanlığı, garipliği nedir? Ben diyorum ki bu ev perili arkadaşlar. Şimdi topu bu evin çatısının bir kenarından bırakacağım. Ne bekliyoruz? Topun aşağı düşmesini. Ama bakalım top gerçekten aşağıya düşecek mi? Şimdi şuradan şöyle bırakıyorum. Evet, gördüğünüz gibi top çatının üzerine çıktı. Çok enteresan. Hemen bir tane daha bırakıyorum. Evet, görüyorsunuz o da çatının üzerine çıktı. Bir de bu taraftan bırakalım. Bu sefer çatıyı da açtı, öbür taraftan düştü. Şöyle bırakıyorum. Evet, gördüğünüz gibi toplar çatının üstünde toplandı. Peki bu nasıl oldu? Böyle bir şey mümkün mü? Tabii ki değil arkadaşlar. Hemen ben size bunun nasıl olduğunu göstermek istiyorum. Şimdi çeviriyorum yavaş yavaş. Evet, artık bu evin numarası meydana çıktı herhalde arkadaşlar. Görüyorsunuz. Aslında bu çatı tam bir çatı değil. Görüyorsunuz. Şöyle elimi üstünde gezdiriyorum. Çatı içe doğru meyilli aslında. Evet. Doğru yerden ve doğru açıdan baktığımızda buradaki çatı gerçek bir ev çatısı gibi duruyor. Siz de gördünüz, toplar da çatının tepesine doğru hareket yapıyor. Bu gerçekten etkileyici. Eğer siz de bu evi yapmak isterseniz aşağıda boyutlarını bulabileceğiniz linki veriyorum arkadaşlar. Tekrar bu videoyu izleyerek bu evi yapabilir, arkadaşlarınızı etkileyebilirsiniz. Biliyorsunuz biz videolarımıza oha üzerinden puanlar veriyoruz. Ben bu perili ev göz yanılmasına çok oha veriyorum. Beni gerçekten etkiledi. Siz de etkilediğini düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar unutmadan tam şuradaki linke tıklarsanız kaynar suyla balon nasıl şişirilir adlı videomu izleyebilirsiniz. O da gerçekten enteresan bir deneydi. Sizin de ilginizi çekeceğini düşünüyorum. Bakmadan geçmeyin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için Oha diyorum kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.